Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve salis aşer el guslu lil vukufi bi Arafe. Üçüncü o sünnet olan gusüllerden on üçüncüsü Arafat'ta vakfe etmek için gusül etmek. Vel afdal kevnuhu o guslün bir nemire. Nemire. Nemire Arafat'a varmadan evvel orada konaklanıyor. Mescid-i Nemire var. Yani öğlen namazı orada kılınıyor. E, Arafat'ın hemen bitişi. Oradan Arafat'a giriliyor. Orada gusül yapıp Arafat'a girmek. Ve yahsulu aslu sünneti, sünnetin aslı hasıl oluyor fi gayri gayri nemirede. Yani afdal nemirede gusül etmek. Gayri nemirede Arafat'ta da yaparsa olur. Ve kable zevali, sünnet olan kable zevali, zevaldan evvel olması, ba'del fecri.
Evet.
O Arafa günü şafaktan sonra zevaldan evvel ve lakin takribu li zeval afdalu.
Evet.
Yani onu zevala yaklaştırmak daha afdal ke takribi min zehabi fil gusül cum'a.
Cuma'da öyle.
Cuma guslünde nasıl e, ta o gusül cuma'da camiye gittiği zaman yaklaştırması nasıl sünnetse afdalse bu da öyle. El-Rabi aşar el-gusül meyyiti pardon, pardon, mebiti bu meyyit yazmış ya. Bil mebiti Müzdelife. Mebiti. Müzdelife'de ah, gece kalmak, akşamlamak. Ala tarikatin daifetin li ba'dil Irakiyin. Ha, nasıl? Yani bazı Irak onlar diyor o gece gece kalmak. O gece yapmak sünnettir.
Evet.
Ee, zayıf bir görüştür. Vel mezheb fi ravda ve hakav fi zevad an cumhur ve nas ve nasul um vel mezheb ve nasul um istihbabu müstehab olması vukufi bi Müzdelife, Müzdelife'de vakfedi ba'de subhi yevmin nahri. Yani Kurban Bayramı'nın sabah namazından sonra gusül etmek sünnettir. Ve vel vukufu bil meş'al haram.
Evet.
Vukuf Müzdelife, vukuf meş'al haramdır aynı zamanda. Meş'al haram küçük bir tepedir. Müzdelife meydan, geniş bir meydandır. Onun ortasında küçük bir tepe vardır. O meş'al haramda vakfe etmek için işte ha, vukuf Müzdelife demek meş'al haramda vakfe etmek demektir. O da sabah namazından sonra vakti giriyor. Asah olan odur. Vel hamis aşar el guslu li ramil cimari selas. Üç tane cemre, cemrat, cemerat o çukurlara taş atma için gusül etmek fi kulli yevmin eyyâmit teşrik. Her birinci gün zaten gusül ediyor. İkinci, üçüncü gün fela gusle li rami cemreti akabe yevmen nehri. Ha.
Cemret o büyük şeytanı taşlamak için Kurban Bayramı günü özel olarak onun guslü yoktur. Niye? Çünkü o zaten Müzdelife'de gusül yapılıp oraya gidiliyor yani.
Evet.
Müzdelife vakfe yapılıyor. Sabah namazından sonra oradan Mina inilip büyük şeytan taşlanıyor. Kâle firravde ha niye? Ha, niye Cemret-i Akabe'nin guslü yok? İktifaen bi gusül eydi. Ha, gusül eydi zaten o gün e, bayramdır ya.
Evet.
Bayram guslüyle yetiniyor, yetiniyor. Bir de ve li enne vaktehu muttesi'un bi hilâfi rami emi eyyâm-ı teşrik. Ha, e, bir de bunun vakti yani şeyin Cemretül Akabe'nin rami cemre vakti geniştir. Yani fi'lu
Hmm.
demek ki bir de e, o ram Cemret-i Akabe'nin yani büyük şeytan taşlamanın vakti geniş, yani bayram günü de olur. Bayram gününün ondan sonra eyyam-ı teşrike de dağılabilir. Yani bir hilafi mesela e, rami eyyam-ı teşrik onun e, ne söyle
Onların o gün olması lazım değil mi?
e, orada onlar e, her her birisi yerinde olması lazım. Ha.
Olması lazım. Evet.
Onlar yani vakti geniş değildir.
Evet.
Rami Cemret Akabe'nin vakti geniştir. Yani birinci günde yapmasa bile ikinci günde de yapılabilir.
Evet.
Ve sadis aşer ve sabi aşer el gusül tavaf. Ey li kulli tavaf li kulli min tavafil ifade vel veda. Ha. Tavaf-ı ifade içinde gusül sünnettir. Yani tavaf-ı ifade o ziyaret, tavaf-ı ziyaret. Arafat dönüşünde e, yapılan tavaftır. Ha. Yani şeytan taşladıktan sonra gidip tavaf yapılır. <clears throat> Onun için gusül etmek. Bir de tavaf veda ayrıldığı zaman. Ve hâdâ mâ cere aleyhin nevevi fi mensekin kebir. Yani büyük nüsuk kitabı yazmıştır. Ve kâle fi eyda innel ihtisale lil halqi mesnun lakinehu fi ravde teb'an li kesiri. İhtisal diyor yani halk içinde sünnettir. Yani saçını kestikten sonra bir gusül alması. Lakinehu fi ravde Ravda'da yaz, yaz, yazmıştır. Teb'an li kesir min ashab. Cenani Nevevi zayıfın diyor bu. Hada ma cere aleyhi nevevi zayıfın. Teb'an kâle inne lisan hakkı mesnun lakin fi ravde kal hada ma cere aleyhi nevevi teb'an li kesir.
Ben sonra لكن في الروضة قال وزاد yani Mu'teride değil de teb'an kesir.
Hı? Taban kesir makabine müteallıktır ha. Hı? Hocam fi menseki
Lakinnehu firravda kâle.
lakin fi ravda kâle var mı orada?
Yani taban kesir yani kâle. Orada
Ha, taban kesir kâle fi ayda innel ihsal halkı mesnun taban kesir ha. Lakin fi ravda mensekte değil ha.
Evet.
Lakin fi ravda. Kâle taban kesir. Yani birçok kesir min ashabe taban söylemiştir. Kesir. Kâle Nevi hasıl ve zâde fil kadim inne hâze yufhem ennel cedid adem istihbab ve müftebi. Cedid'e göre bu kadimde öyleymiş. Cedid'de müstehap değildir. Bak kâle ha ve zâde fil kadim selâsete agsalin İmam Nevevi demiş. Zâde İmam Şafii fil kadim selâsete agsalin li tavafil ifade vel veda vel hak. Bak bunlar aynı zamanda üç gusül, bir tavaf-ı ifade için, bir tavaf, bir de halk. Kâle fil mühimmat ve hasiluhu ennel cedide ademul istihbab li hadil umur selase. Ah, kavle cedide bundan anlaşılan budur. Hulasa cedide kavle İmam Şafii kavle cedidine göre bu e, üç şey için gusül etmek müstehap değildir. Ve ve mukteda kelamil minhac. Aynı zamanda kelam minhacdan da bu anlaşılıyor ki müstehap değildir. İntiha. Ve hâdâ vel mu'temed. Ah, mu'temed olan budur. Yani müstehap değil. <clears throat> Tavafın mesela ifade için, tavafın mesela veda için, halk için gusül sünnet değildir.
Evet.
Ve kad kaddemna ennel agsâlel masnûnete lâ tenhasru fîmâ kâlehu'l musannif. Biz takdim ettik, daha önce söyledik. O gusül olan, sünnet olan gusüller sınırlanmıyor fîmâ kâle. Bel minha el guslu minel hicame. Ha, hicametten he, kan bıraktıktan sonra ha. Ha. Ve minel huruci fil hamam.
Evet.
Ha. Bir de gusül minel hamamdan çıkmak için inde iradetil huruc.
Evet.
Ha. Tam çıkacağı zaman bir gusül almak.
Evet.
Hamam yani eskiden işte o şeyin içine karışıyorlar birbirine. Ha. Ayrıyeten bir gusül edip yani sıcak su, bir de diyor burada su, soğuk suyla gusül etmesi. Sünnet olan soğuk suyla gusül etmesi. Hmm.
Bir de velil itikaf, ha, itikafa girmek için e, e, gusül sünnettir. Bir de veli kulli leyleti min Ramazan. Ha, Ramazan her gecesi için gusül etmek. Ve kayyedehul ezra'i bimen yahdurul cemaate. Ha, cemaat salat terviha.
Ne? ولكل ليلة من رمضان.
Ha, ha. Ha, işte o her Ramazan her gecesi yani cemaate hazır oluyor, camiye gidiyor, işte teravih namazı kılmak için, yani maksat koku gelmesin. Yani yan yana duruluyor ya ha.
Evet. Evet.
Ve zahirun, işte doğru doğrudur. Yani zahir de odur. Ve li duhul haram. İşte haram Mekke, Medine, haram. Mekke'ye girmek için, Medine'ye girmek için. Hmm. Ve li halqi ane. Halqı re's ne? Kız İzaletin ane. Yani, yani etek tıraşı için bir de gusül yapmak.
Evet.
Hmm. Bir de ve li buluğ sabi bisinni. Ha. Sabi yaşla bağlı. Yani niye bisinni? Çünkü ihtilamla olursa o zaman vaciptir. O sünnet.
Evet.
<laughs> Bir de ve li duhul medinetil müşerrefe. Ha. O zaman duhul haram Mekke'dir.
Mekke.
Bu özellikle ah, duhul medinetil müşerrefe ve hiye mevcudetun fi bazı nüsah. Özellikle Medine'nin bahsi bazı metin nüshalarında vardır. Feyekun o zaman huve sabi aşer. O zaman o varsa, yoksa normalde on altıdır ha.
Evet.
Ve inde seyelan vadi, bir de gusül etmek inde seyelan vadi, ha, vadinin aktığı zaman, yani yağmur e, e, senenin başında yağmur yağıyor.
Evet.
O vadi tam mesela akıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman gusül etmiştir. Yani bir sünnet olan gusül vardır orada.
Evet.
Bir de ve taghyir raihatil beden. Yani ne zaman ki beden koku değiştiği, bedenin kokusunun değiştiği zaman ve inde kulli içtima'in min mecami'il hayr. Sünnet. Hayır cemaatlerinden bir cemaatin toplantı zamanında mesela insanların bir araya geliyor. Emmel gusül salavatil hamsi, ha beş vakit namaz için gusül etmek fela yusannu leha. Niye? Lima fi zalike minel meşakka. Çünkü günde beş vakit yani bayağı bir zorluk oluyor. Ve akadu hadil ihtisalat. Bu ihtisalatların en kuvvetlisi, en önemlisi, en afdali gusül cum'ati. Sümme gusül gasil meyyiti. Ha. Meyyiti yıkayan gusülü. Evet.
Tenbihun kâle Zerkeşi kâle ba'dum İzâ arâdel gusle lil mesnunati neva esbabaha. O mesela gusül cum'a, gusül eydeyn değil mi?
Evet.
Yani
Diğer
ha, sebeplerini zikreder. Gusül ihram illel gusle minel cunun fe innehu yenil cenabete.
Evet.
Çünkü cününde dedik ya genelde cünüp oluyor. Ve kedel muğma aleyhi o da yenil cenabete. Zekere sahibul furu intiha. Ve mahallu hada İzâ cünne ev uğmi aleyhi ba'de buluğihi. Ha. Balık olduktan sonra mecnun olmuş.
Evet.
E, muğma aleyh olmuş. Ha.
Evet.
Kavli Şafii kalle men cünne illa ve enzel yani ha. İmam Şafii diyor. Yani mecnun olup olup illa yani meni oluyor yani ha mecnun olan. E, demek ki yani balık olursa ha. Ama izâ cünne olmuyor hani kable buluği sümme efaka kablehu kable buluğ fe innehu yenü sebebe. O zaman yani cenabe değildir. Yani sebep yani sebebin gusül ki cünun.
Cuma.
Ha, sebep gusül ki igma. Ke diğer sebepler gibi ha. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina. İsterse bunu okuyalım. Kavl fi hukmül mesih. Ha, bunu da okuyalım. Fasıl fil mesih el huffeyn ve ahbaru kesiretun. Bununla ilgili haberler, hadisler çoktur. Ke haberi İbn Huzeyme ve İbn Hibban, İbn Huzeyme ve Hibban fi sahihayma an Ebi Bekre enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem erhase lil musafiri selasete eyyamin ve leyalihinne ve lil mukimi yamen ve leyleten izâ tetehere. Ha, abdest alıp felebise huffeyhi neyi ruhsat etmiş? Abdest alıp o huflerini giydikten sonra en yemsaha aleyhima. Bunu ruhsat kılmış. Ve rava İbn Munzir an Hasan Basri ennehu kal haddeseni seb'une mine sahabe enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem mesa'al huffeyn. Ve kâle ba'dul mufessirin inne kıra'atel ceri fi kavli teala ve erculikum mesih el huffeyn. Ha. Vemsahu bivucuhikum فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم. Ha, ercül yani huf olduğu zaman. Ha. Ha. Bazıları o cerre cevardır diyor, yani e, mensuptur ama erculikum da okunur. Yani o huf olduğu zaman. Ha.
Evet.
Hatta diyor inkar etmek, mes'al hufeyn inkar etmek insanı küfre götürür. Tevatür hadistir, mütevatir hadistir yani. Mes'al hufeyn yoktur, caiz değil dese yani küf, onu küfre götürür yani. Neuzubillah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi.
Bunu da okuyalım. Bu konuyu da okuyalım sana. Diğer ders bir ders.
Ha, şurut-ul mesih. Ha. Vel mes'al huffeyn caizun fi vudu'i bedenen an gasl ricleyn. Evet. Mes'al huffeyn caizdir. Bedenen an gasl. İki ayağın yıkaması yerine mes caizdir. Fel vacibu ala labisihi, ha, hufu giyen üzerine vacip. El gaslu ya ayağını yıkar, ha, evil mesu. Ama vel gaslu efdal. Yine de yani meshi giyen, mesti giyen bir insan yine çıkarıp ayağını yıkaması efdaldir. Kema kâlu fil ravda fi ahir babi salat misafir. Ha naam. Ha, bu efdaldir. Yıkama efdaldir. Ama bu müstesna in terekel meshe rağbeten an sünnet. Ha meshi etmiyor. Te, sünneti burada sünnetten ikra, yani sünneti istemediği için. O sünnetten yüz çeviriyor. O yani bu o sünnete yani gönlü ev şekken fi cevazi ey lem tatmainne nefsu ileyhi.
Evet.
Yani nefsi mutmain olun. La ennehu şekke hel yecuz lehu fi'lu ev la.
Evet.
Ah, yani bunda o şüphe ederse hel yecuz lehu fi'luhu ev la. Hı? Bu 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 mu'anikatil vudu eddâletel husni. Evet. Lem tatmainne nefsuhu ileyhi. La ennehu şekke hel yecuz lehu fi'luhu ev la. Yani kendi caiz midir? Hmm. İn terekel meshe rağbeten sünneti. Sünnetin burada yani iraden nefretine adem terimnesi. La min hasnesi ve inne kana küfren yani. Hmm. Asar gusle la min hasnesi kevni afdal mesela. Mesela adem tenzifi. Hmm.
Mesela şey, mesela sünneti fel efdal.
Mesu efdal o zaman. Ha.
Cevabı gelecek yani.
Hı?
Cevabı daha gelecek.
Zaten ev khâfe fevtel cemaati.
Evet.
Cemaati fevt etmekten korkuyor. Ev arefe, arefeyfe, ev inkaze esirin, ev inkazi esirin. Bir esir, ev nahvi zalike fel mesu efdalu. Bel yükrehu terku fil ula. Ula ve saniye. Yani o mutmain olmadığı zaman ha. Yani diyor, bu ruhsattir. Pek yani ruhsat sanki yani söyle zayıf bir gözle bakıyor gibi. Ve kedel kavlu fi sair ruhasa. Diğer ruhsatlar da öyledir. Yani o ruhsatları ya söyle tam gönlü oturmuyorsa yapsın. Yapsın ki ta, yani alışsın ha.
Ve laiku fil ahireteyn el vücub. Hatta diyor o son iki tane ki mesela inkaz esirin, esir kurtarmaksa, Arafa'ya uğraşmaksa o mecbur, o vaciptir, o farzdır yani.
Evet. Ondan sonra sonra Evet. Evet.
Yoksa büyük bir, önemli bir farz elinden geçecek. Ve haraca bil vudu'i izaletun necaseti vel guslu velev menduven fela mesafima. Şimdi abdest alınca ayaklarını mesheder. Ama necaset, ayağında necaset var.
Evet.
Ayağın içi necis olmuş ayağı o hufun üzerine mesh olmaz.
Evet.
Bir de gusül yapmak isterse o mesh olmaz.
Evet. Evet.
Ayağını yıkaması lazım. Velev menduben gusül cum'a mesela gibi fela mesafima.
Evet.
Ve bil meshi el huffeyn mesu huffi mesela riclin ma'a gusl gasl ukhra fela yecuha.
Evet.
Anil huffeyn meshu huffi riclin ma'a gasl ukhra. Birisini mesh ediyor, diğerini yık, o da olmaz.
Evet.
Yani ya ikisini mesh edecek ya ikisini bir, bir tane olmaz. Velil akta'i ha akta o bir ayağı olmayan, bir ayağı kopuk olan caizdir hufun fi salimeti.
Evet.
O sağlam olan ayakta huf giyebilir. İlla in bakiye ba'dul maktu'a ha o maktuanın bir kısmı vardır. O sağlam olanı giyiyor. O maktuanın bir kısmı var, onu yıkıyor. O sağlam olanı mesediyor. Fela fi zalika. Hatta yelbese yulbise zalikel ba'de hufen. O e, kesilenin bir kısmı kalmış ya, ona da bir huf giydirsin.
Evet.
وَلَوْ كَانَتْ إِحْدَى رِجْلَيْهِ عَلِيلَةً لَمْ يَجُزْ إِلْبَاسُ الْأُخْرَى الْخُفَّ الْمَسِ عَلَيْهِ. إذا يجب التيمم عن العليلة فهي كالصحيحة. وَلَوْ كَانَتْ إِحْدَى رِجْلَيْهِ عَلِيلَةً ayaklardan birisi hastaysa
Evet.
lem lem yecuz ayaklardan birisi illetli ise lem yecuz ilbasul uhra el huffe lil mesali.
Evet.
Ha. Birisi yani huf giymeye müsait değil yani.
Evet.
İlletlidir yani hufu giyemiyor. Diğerine ayağı giyip o mesh etmesi caiz değildir.
Evet.
Hmm. Ha çünkü ha, iz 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 yecibu teyemmü an alile feyeke bak yecibu teyemmü an alile ha. İz iza değil. İz, çünkü alileden teyemmüm eh, almak lazımdır.
Evet.
Feyeke sahiha. Yani vücubu tathir bakımından sahiha gibidir. Yani onu yıkaması lazım. Yani yıkaması, yıkayamıyor. Ha, yıkayamıyor. Onun yerine teyemmüm.
Evet.
E o teyemmüm sanki yıkamış gibi oluyor.
Evet.
Ha. Ona şöyle e, birisini yıkamış, birisini meshetmiş gibi o caiz değildir. Ha.
Yani bir mesela sahih olana giyiyor. Ya o hastalıklı olan ayak zaten e, mes giyemiyor, o yıkayamıyor da.
Evet.
O zaman e, o sahih olana giysin, o sahih olanı meshetsin yok diyor. Çünkü diyor o evet hastalıklı olanı yıkayamıyor ama onun yerine teyemmüm yapıyor.
Evet. Evet.
Teyemmüm onun bedelidir ha.
Evet.
Ha, sanki yıkamış gibi oluyor.
Evet.
Ha.